Astra H'ın özellikleri say say bitmiyor arkadaşlar. Kendi aracım 2011 model Essentia Konfor paket. Şöyle baktığınız zaman çok boş bir araç gibi duruyor ama aslında çok dolu bir araç ve kaliteli malzemelerden üretilmiş bir araç. Aracım Easytronic şanzımanlı, yarı otomatik. Şimdi diyelim ki aracınızı park ettiniz. Kaldırım kenarına, yol kenarına. Araçtan ineceksiniz. Kontağı üzerinde bırakmak istemiyorsunuz. Normalde zaten park lambasını açık bırakabiliyorsunuz ama bu sefer bütün park lambalar yandığı için akünün ömrünü kısaltmış oluyorsunuz. Mühendisler bunu da düşünmüş. Park ettiğiniz taraf sağ veya sol taraf fark etmiyor. Sinyal kolunu ne tarafa park ettiyseniz o tarafa doğru indiriyorsunuz. Mesela ben şu an soldayım. Sol tarafa doğru indirdim sinyal kolunu. Bu şekilde sadece sol tarafın ön park ve arka park lambası yanıyor. Şöyle göstereyim size. Şu şekilde bakın, diğer taraf yanmıyor. Şimdi ön tarafı göstereyim size. Bakın sol taraf yanıyor, sağ taraf yanmıyor. Bu şekilde aracınızın park lambasını açık bırakabilirsiniz. Görünürlük açısından. Eğer zifiri karanlık bir yere park ediyorsanız 2 dakikalık 5 dakikalık bir işiniz varsa bu şekilde açık bırakabilirsiniz. Hatta sağ tarafı da göstereyim şu şekilde. Bakın bu sefer sol taraf söndü, sağ taraf yandı. Sol taraf söndü, sağ taraf yandı arkadaşlar. Bir sonraki özellik videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.